Biraz.
Cumhuriyet Halk Partisi Ekrem İmamoğlu Sayın Başkanımız için burada ya hep beraber ya hiçbirimiz diyerek bir araya geldik.
Sakin olun arkadaşlar.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyla birlikte, Kayseri halkıyla birlikte burada yürüyüş düzenlemek istiyoruz. Ama polis barikatlarını geçemiyoruz. Burada sadece Cumhuriyet Halk Partililer yok. Türkiye'nin umudu var. Türkiye'de Ekrem İmamoğlu'na inanan, Türkiye'nin geleceğine inanan Türk gençliği var. Ama lakin polis barikatlarının ardında maalesef yürüyüş yapmamız engellenmekte. Burada gösterdiğin hedefe
Bekliyor mu? Tam polislerin önündeyiz. Tamam mı? Gelince buluşuruz. Hadi.
Ant içerim. Armağan olsun. Mutlu Türk'üm diyene. Barikattan dolayı yürüyüşümüzü gerçekleştiremiyoruz şu anda.
Gerek yok arkadaşlar. Yok arkadaşlar, gerek yok. Gerek yok. Uğraşmanın anlamı yok.